Koş, koş, koş.
Nasıl? Otur.
Oturayım mı?
Otur. Çek. Evet.
Vallahi yemin ederim süper ya. Çıkabildiğin kadar çık abi yukarı.
Aynen.
Evet. Havada, karada, yeryüzünde, gökyüzünde.
Her yerde.
Bir Antep'linin en sevdiği şey nedir hocam?
Baklava.
Baklava.
Yaşayamaz. Avratsız yaşarız, baklavasız yaşamayız. <laughs> Vay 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 vay.
Ne demiş?
Çek elinle.
Ne demiştik?
Evet.
Havada, karada, yeryüzünde, gökyüzünde. Bir Anteplinin vazgeçilmezi nedir abi?
Baklava.
Baklava.
Koçaksa yenir.
Gel gel. Ay ay, aslında bununla çekecektik ya.
Evet, bir hızlı koşu oldu ama.
Aslında bununla çekecektik.
100 metre <laughs> depar attık. <laughs> Ne poşet kaldı ne baklava.
Vallahi Yüzüstü düştüm.
<laughs> Ama her şey yolunda arkadaşlar. En kötüsü bu.
Evet.
En kötüsü gülersiniz.